Dönüm olduğu. Ben GESAD'la ilgili yanlış yorum yapmak, haber etmek istemem ama anladığım kadar Yalova'daki Yalova'mızda arazi fiyatlarının artışının, gelişmelerin ne olduğunu hesabını yapamıyor bu arkadaşlar. Bunlar hala da 10 sene evvelki, yani 5-6 sene evveldeki gerideki yapılan fiyat çalışmalarına kafaları takıldığı zannediyorum. Bunun da herhalde onların kendi şirketleri arasındaki mesele ama bu ekonomik güçte bugünkü fiyatlarla bu araziyi nasıl bedava alırız? Onunla ilgili itiraz üzerine itiraz zaman kazandıklarına inanıyorum. Ama yapılan oradaki arazi kamu arazisi değil, özel sektörün arazisi. Yazık, onları da bağlıyor. Onların da oradaki gelişmeleri engelleniyor. Ben GESAD yetkililerine sizin aracınızda bir kez daha bir an önce neyi yapacaksa bir an önce hayata geçmesi, en azından bir kazmanın vurulması yanında olursalar ilimiz bu konuda katkı sağlar diye düşünüyorum. İşsizlik ordusundan bir kişi eksilecek olduğu kanısında.